Of of. Ne olacak bu çocukların hali?
Muhsin'cim ben çıkıyorum.
Oo Yelda Hanım. Ne bu böyle ya? Giyinmiş kuşanmışsın, iki dirhem bir çekirdek. Düğüne mi gidiyorsun yoksa?
Ay yok ayol, kulübe gidiyorum. Bu aralar biraz kendimi saldım da biraz toparlanayım diyorum.
Yok yok, bu kulüplük hal değil. Bu düğünlük hal. Bir zil takıp oynamadığın kalmış.
Ne zil takıp oynayacağım Muhsin, ne zil takıp oynayacağım yani. Ama karalar da bağlayacak halim yok herhalde.
Yahu kadın, evladımız ayrılıyor, anlamıyor musun? Bir gidip konuşsana. Olmadı Ayşe'yi al karşına konuş. Ben babayım. Böyle erkek olarak bu kadar araya giremem. Ama sen anasın, bunları konuşman lazım ya.
Hayır, ben kimseyle konuşmuyorum efendim. Hayatı akışına bırak yani. Akışına bırakacaksın, oluruna bırakacaksın. Ben ne Kerem'le konuşurum ne de aralarına girerim. Bana bak, ben şimdi kulübe gidiyorum. Böyle kafamı dağıtacağım, eğleneceğim biraz, tamam mı? Ayrıca da tek boşanacak insan senin oğlun değil. Bir tek Kerem boşanmıyor yani. Hadi, hadi görüşürüz.
Madem sen konuşmayacaksın, karışmayacaksın, ben karışıyorum o zaman.
Hmm. Ee, buyurun Muhsin Bey.
Melahat Hanım, müsait misiniz?
E, dinliyorum, anlatın. Heh.
Ya diyorum ki... Şu çocukları bir araya getirsek. Otursalar, konuşsalar, bir kendi aralarında halletseler. Yazıktır, günahtır. Boşanıp gidecek bunlar ya.
Üzülmeyin, üzülmeyin Muhsin Bey. Onlar ayrılmayacak.
Nasıl yani? Ayşe öyle mi dedi?
Der mi? Hiç demez. Mümkün değil demez. Ama ben onun annesiyim, anlarım. Bakın Muhsin Bey, benim kızımın iki tane hali var. Bir esip gürlediği, yaparım ederim dediği hali. İşte o zaman hiç dediği şeyi yapmaz. Bir de sesini çıkarmadığı hali vardır. Yapmayacağım dediği şeyi çat diye yapar. İşte şimdi var ya o esip gürlediği halinde.
Hay ağzına sağlık ya. E, eminsin değil mi? Ayrılmayacaklar yani.
Ya Muhsin Bey, siz bana bir güvenin. Biz bir onları yalnız bırakalım. İki güne kalmaz. Onlar anlayacaklar, yanlıştan dönecekler. Bakın görün Melahat dedi dersiniz. Ama karışmamak lazım. O zaman işler tersine döner, ters teper. Şey gibi hani çocuklar hani ana babalarının dediğini yapmazlar, inat ederler ya. Ha işte onun gibi bir şey.
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Ben karışmam. Deli bozuklar kendileri bulsunlar yollarını, kendilerini halletsinler. Ay çok sağ ol ya. Vallahi içimi ferahlattın. Hay ağzına sağlık senin Melahat Hanım.
Muhsin Bey sen içini ferah tut, ferah tut. Oldu hadi güle güle. E, Bihter'i öp benim yerime. Heh.
Sağ ol. Bihter kim ya?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?